Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü gezi durağımız Tunceli Ovacık'ta bulunan Ovacık Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün yaptığı kayak merkezi. Arkadaşlar burada gayet güzel bir yatırım var. İlçeye yapılmış olan. Yaklaşık hemen hemen 700 veya 1 kilometreye yakın bir kayak pisti var arkadaşlar. Kayak pistinin en üst kısmı şu gördüğünüz yanan ışık ön olduğu nokta. Ovacık Kayak Evi Tunceli Ovacık'ta. Burada gayet güzel bir ortam var arkadaşlar. Özellikle hafta sonu cumartesi ve pazar günleri bayağı yoğun oluyor buralar. Ama hafta içi gayet sakin. Konaklama fiyatları da gayet uygun. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir ortamda. Şu anda çayımızı koyduk ve ateşimizi yaktık. Buranın keyfini çıkaracağız. Senacığım, nasıl buldun burayı?
Çok güzel. Mükemmel.